Yaşlanma sürecinde dudaklarımızın ölü derisi yani epidermis inceliyor ve inceldiği için de hücrelerin kendini yenileme süreleri yavaşlıyor. Hücreler tembelleşiyor. Fotona LipLase uygulamasında biz lazer ışığını kullanarak dudak epidermis hücrelerinin kendilerini yenileme sürelerini kısaltıyoruz. Böylece daha canlı, daha yeni, daha genç hücrelerle dudak hacminde bir artış elde ediyoruz. Bir çeşit dudak dolgusu ya da dudak nemlendirme işlemi yapmış gibi daha hacimli, daha parlak dudaklar elde ediyoruz. Tabii ki LipLase uygulaması akabinde bir hyaluronik asit dudak dolgu uygulamasıyla da kombine edilebilir ve böylece daha kalıcı sonuçlar elde edilir.